Merhaba arkadaşlar, konumuz Delphi ölü bir dil mi, Delphi bitti mi? Arkadaşlar Delphi ölü bir dil filan değil, Delphi bitmedi, gözlerim acıyor ondan kameraya tam bakamıyorum. Sadece arkadaşlar paralı olduğu için kullananı az, yani C Sharp da paralı, paralı sürüm var ama bedava sürümünde de her şey yapılabiliyor arkadaşlar. Paralı olduğu için, kullananı az olduğu için ve öğretici çıkmıyor, yani kaynak kod fazla çıkmıyor. İnsanlar neyi nasıl yapacağını bilmediği için Delphi'ye yönelmiyorlar. Ama bugünümüzde hala kullanan firmalar, şirketler var Delphi'yi. Dünya çapında kullanılan bir dil ve çok para kazanan trilyonluk insanlar var arkadaşlar. Katrilyonluk insanlar da var Delphi ile zengin olmuş. Harika bir, yani Delphi yeni şeyleri falan var. Delphi dokusu falan var. Gerçekten çok güzel. Güzel bir dildir arkadaşlar Delphi. Güzel bir geliştirme ortamıdır. Harika bir teknolojidir. Ha, bedava Microsoft'un sunduğu C Sharp varken ben niye gideyim de masaüstü uygulamalarımı Delphi'ye para verip yapayım diyebilirsin. Bir de yapacağım bir proje olduğunda arkadaşlar bir öğretici olmak zorunda. Şunu nasıl yaparım? C Sharp'ı kullanan bedava olduğu için ve milyonlarca insan var ve hepsinin farklı projeleri var. Kitaptan kaynak kodlarını indirebilirsin. O şu şöyle yapılır diye onların öğreticisini okursun ama Delphi'nin kullananı az. Paralı olduğu için arkadaşlar da firma öyle bir şeye gitmiş, yolu seçmiş. Ondan arkadaşlar Delphi ölü bir dil değil, ölmez. Çok güçlü bir dil. Yani derleme hızı falan gerçekten çok yüksektir. Sinteksi de oldukça güzeldir arkadaşlar. Zaten Pascal'dır yani. Aslında Delphi diye de bir şey yok. Görüşürüz, hoşça kalın. Delphi ölmez. Ölmez. Sadece popüler değil yani. Yatırımlar şeye yapılıyor şimdi. Python'a yapılıyor, Java'ya yapılıyor. Kurumlar Python bilen, Java bilen elemanlar istihdam ediyor. Ona göre şeyler yapılıyor filan. Popüler onlar. Ama hiçbir dil kolay kolay ölmez arkadaşlar. Kullananı olur illaki. Görüşürüz, hoşça kalın.